Dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi bu kanalın içerisinde bildirmekteyim. Sizlerle bilgi amaçlı paylaşmaktayım. Dün gece canlı yayın açtık ve Bitcoin'i inceledik. Burası kırılmadı dostlar, red yedik. Bu gece de olmuyor dedik. Şimdi fitilleri attı. Saatlik mumdayım. dört saatlik mumdayım. üç tane fitil attık. Buradaki kırk iki bin altı yüz bandındaki desteğe. Şu an kırk üç bindeyiz. Burası kırılmadığı sürece hep aşağıya doğru e, shortlayacaklardır dostlar. Ki önemli olan nokta da bu beyaz ana destek çizgisi. Burası alta kırmadıkça herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım ne olacak ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Shiba Coin de aynı şekilde e, düşüşüne devam ediyor. Bunun da, dan da bahsettik. üç bin bandının güzel destek olduğunu bir süre boyunca bakın hatta işaretledik. üç bin bandı ile üç bin beş yüz bandı arasında gidip gelecektir. Belki bir süre burada bir akümüle olacaktır. Yani yatay şekilde bir süre ilerleyecektir. Daha sonra bir karara varıp ya yukarı ya da aşağı yönlü bir e, kırılım gerçekleşebilir. Shiba Coin'de haberiniz olsun. Binance'daki işlem hacmi de beş yüz milyon dolar. Şimdi Nasdaq listeli şirketten Shiba ve Dogecoin haberi var. Onu incelememiz lazım. Nasdaq listesi şirketten Shiba ve Doge hamlesi. Kripto paralar hayatımızda daha da büyük yer edinirken dünyanın en popüler ve en büyük iki meme coin'i olan Doge ve Shiba'nın benimsenmesi artık kaçınılmaz. Nasdaq listesinde yer alan Izea, Litecoin, Crypto nokta com Coin, Bitcoin, Ethereum ile birlikte pazarlama kampanyaları için bir ödeme şekli olarak Shiba ve Dogecoin'i kabul edeceklerini söyledi. Pazarlama teknolojileri şirketi Izea Worldwide, influencerların pazarlama kampanyaları için ödemelerde bu kripto paraları kabul etmeye başladığını bildirdi. Izea tarafından bin A B D'li katılımcı üzerinde bir anket araştırması yapıldı. Duyuru şirketin anket sonuçlarının influencerların yaklaşık yüzde altmış dördünün zaten kripto para birimine sahip olduğunu ve yüzde ellisinin içerik oluşturmaları için kripto para birimlerinde ödeme alma isteklerini dile getirmesinin ardından geldi. Izea kurucusu ve C E O'su Ted Murphy şunları söyledi. Kripto para piyasasındaki değişiklikleri yakından takip ediyoruz ve Izea için ilginç bir fırsat sunabileceğini düşündük. Sektörde yeni tür influencerlar işbirliklerine öncülük etmeyi amaçlıyoruz. Ve influencerlara kripto para cinsinden ödeme yapma hamlesi yeni kapılar açıyor. Muhtemelen Metaverse alanında gelecekteki influencerlar ve işbirlikleri için çok önemli bir rol oynayacak. Bitcoin ve Ethereum kripto para alanında ve piyasa değeri açısından liderler olsa da araştırmamız bunların her zaman müşterilerimizin ve yaratıcıların tercih ettiği kripto para birimleri olmadığını gösteriyor. Müşterilerimizden Shiba ve Dogecoin için talep aldık.
Fenomenler altı kripto para birimini tercih ediyor. Nelermiş? Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Crypto nokta com Coin, Dogecoin ve Shiba Coin. Çünkü firma kripto sahibi çoğu sosyal medya kullanıcısı ve fenomenin bu kripto paralara olasılığının yüksek olmasını bekliyor. Vay be, güzel haberler arkadaşlar bunlar. Güzel adımlar yani. Bunlar güzel adımlar. Güzel gelişmeler. Balinalar bu tarafından satın alındı. kırk milyar Shiba Inu token. Satın alınmış, çok büyük bir meblağ. Bakalım ekstra olarak herhangi bir haber yok. Video bu kadar dostlar. Bir gelişme olduğunda zaten kralım geldiğinde hemen yükseliş videosu atacağız. Veyahut da düşüş kaçın videosu atacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.